Selam arkadaşlar, bugün sizlerle dropper oynayacağız. Toplam 4 atlayış yapacağız. Bunları kaç ölümle bitireceğimize bakacağız. Hadi video başlayalım. İlk atlayışımız bu şekilde, bakalım kaç ölümden sonra yapacağız. En çok yaklaştığım atlayış. Ve sonunda birinciyi bitirdik. Tam olarak 4 kere öldük. Diğer dropper'a geçelim. Bu dropper çok kolay olduğu için tekte yapıyorum. Üçüncü dropper'a geçelim. Üçüncü dropper bu şekilde. Burada suya girdim ama oyun beni öldürdü, bu nasıl iş? En çok yaklaştıklarımdan bir tanesi. Ve sonunda üçüncü dropper'ı bitirdik. 15 kere öldük, diğerki dropper'a geçelim. Son dropper bu şekilde. Burada oyun galiba suya girdiğimi zannediyor, o yüzden devam ediyoruz. Son dropper'ı da bitirdik, 6 kere öldük. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla mini game istiyorsanız kanala abone olup like atın, bay bay. Bu kumların arkasında ne olduğunu merak ettim, baktım daha fazla dropper varmış, bunlar bir dahaki bölüme yapacağız.